Örnek ile Allah tevhidi inşa ediyor burada. İyi dinleyiniz. 29. ayet, bismillah. Allah ortak koşanlar için, yani müşrikler için şirkin berbatlığını, yanlışlığını, çelişkisini, tutarsızlığını ortaya koymak için kendisi hakkında uyumsuz ve geçimsiz bulunan, sahipleri de çok ortaklı olan bir köle düşün. Geçimsiz, uyumsuz, sahipleri çok ortaklı bir köle. Bir kul yani. Kul köle demektir aslında. Hani Arapçada biz abd diyoruz ya, abdı kul olarak çeviriyorlar. Kul kelimesi sadece Türkçe'de vardır arkadaşlar. Biz köleyi nezaketleştirmişiz. Arapçada kulluk diye bir tabiri yok. Köle var. Ama köle bizde kaba geldiği için aslında bizler Allah'ın kölesiyiz. Ama bunu desen şimdi kıyamet kopar. Bunu yumuşatmış ecdat, kul demiş yani. Kul işi kurtarıyor. Allah'ın istediği kulluktur. Ama Abdullah diye dediğin zaman Arapçada Allah'ın kölesini anlar o. Kulu anlamaz. Biz öyle çeviririz onu. Her şeyin doğrusunu bilin. Köle hiçbir iradesi olmayan, hiçbir tercihi olmayan robot değildir. Allah bizden robot olmamızı istemiyor. Melekler dahi robot değiller arkadaşlar. Melekler var ya, robot değiller. Soru soruyorlar, hikmetini anlamaya çalışıyorlar. Gelecek o ayetler Bakara suresinde inşallah. Ama Allah bizden hakkıyla kul köle olmamızı istiyor. Onun tercihleriyle bizim tercihlerimizi yer değiştirsin. Biz ona, onun rızasına uygun bir şekilde severek kulluk yapalım. Allah bunu istiyor. Severek kulluk. Vallahi yemin ederek söylüyorum. Kim severek kulluk ederse Allah onu çok sever ya. Allah kimi sever? Kim Allah'a severek kulluk ederse Allah onu çok sever. Ama severek kulluğun şartı nedir? Tevhiddir. Tevhid nedir? Teklemektir. Tekin dışındaki her şeyi terk etmektir. Tevhid nedir? Teklemektir. Tek olan Allah'ın dışındaki her şeyi terk etmektir. Bu kadar. Çok uzun bir konuyu bir cümlede, iki cümlede söylemeye çalışıyorum. Tekin dışındaki her şeyi terk etmektir. Yapabiliyor musun? Şimdi oraya geliyor bak. İman bu işte. Tevhid bizim topluma son 15-20 yıldır çok da geniş bir şekilde anlatılmıyor arkadaşlar. İyice anlatılmamaya başlandı. 25-30 yıl önce en çok işlenen konu tevhiddi. Şimdi tevhid çoktan terk edildi. Niye terk edildi biliyor musunuz? Çünkü tevhid terk etmen gereken şeyleri söylüyordu ya, onlar işimize gelmiyordu. Onlardan mı kurtulalım, bundan mı kurtulalım diye bir tercih yapmak gerekiyordu. Haşa, özür diliyorum, Rabbim beni affetsin. Tevhid düşüncesini ve anlayışını terk ederek, aslında arkaya iterek, mehcur bırakarak terk etmemiz gereken şeyleri terk etmeden Allah-u Teala kulluk yaptığımızı zannettik. Yanlış yaptık arkadaşlar. Şimdi eğri oturup doğru konuşmak. Yanlış yaptık. Bak Allah nasıl anlatıyor. Allah bir örnek verdi. Kim için? Ortak koşanlar için. 29. ayet, dikkatli dinleyin. Kendisi hakkında uyumsuz ve geçimsiz bulunan, Ortakları söylüyor. Sahipleri de çok ortaklı olan köle bir adam ile yalnızca bir kişiye teslim olmuş olan bir adam. Bunlar ikisi bir olur mu? Bu ikisinin durumu bir olur mu? Hamd Allah'ındır. Hayır, onların çoğu bilmiyorlar. Allah dedi ki hem geçimsiz ve uyumsuz aralarında hem de çok ortaklı bir patronlar grubu düşün. 3 ortağı var, 4 ortağı var. Bir kul, bir abd ona bağlı. Onlar hem geçimsiz hem uyumsuz ve birbirleri arasında da uyumsuz. Sirkülasyon var, savaş var. Hangi birinin dediğini yapacak? Bir köle ile bir de sadece bir Rabbi olan, mürebbisi, terbiyesi, terbiye edicisi, sahibi olan diyelim. Bir kul aynı olur mu? Bak Allah örnekle tevhidi nasıl anlattı? Şirki nasıl yerle bir etti? Terk etmemiz gereken şeyleri bize nasıl teklif etti ve öğretti? Arkadaşlar, tevhid olmazsa şirk olur, batıl olur, bidat olur, hurafe olur, yanlışlar sarmaşık gibi sarar etrafımızı. Tevhid şu demektir. Ya Rabbi senden başka ilah yok. La ilahe. Bütün ilah denilen haşa, ilah iddiasında bulunan ne varsa hepsini elimin tersine ittim. Yok ilah. Çünkü illa Allah. Allah olduğu için başka ilahlar yok. Başka Rabler yok. Sanal ya da hakiki hiçbirisi yok. Hepsini terk ettim. Onlarla bizim işimiz yok. Ben her şeyimi, özümü, sözümü, benliğimi, içimi, dışımı, halimi Rabbime teslim ettim. Allah'a teslim oldum. Tevhid bu. Benim Rabbim o. Beni kim yaratmışsa, benim sahibim kimse, beni kim rızıklandırıyorsa, yer gök sahibi kimse benim Rabbim o. İlahım o. Tevhid olur işte. Başka hiçbir şey yok. Allah bir örnek verdi. Kim için? Müşrikler için. Kendisi hakkında uyumsuz, geçimsiz bulunan, sahipleri de çok ortaklı olan bir köle ile, bir adam ile yalnızca bir kişiye teslim olmuş bir adamın durumu ikisi bir olur mu? Olmaz ya Rabbi. Olmaz ya Rabbi. Hamd Allah'adır. Elhamdülillah. Hayır, onların çoğu bilmiyorlar. Buradaki bilmek ne demek arkadaşlar? Bilmediğim bir şeyin cahili anlamında değil. O var tabii de. Anlamıyorlar, idrak etmiyorlar. Çünkü düşünmüyorlar, istemiyorlar, bizden uzak olsun diyorlar. Yani müşrikler gördüğü halde, bildiği halde bilmemezlik yapıyor. Bilmiyor hakikati.